Diğer hocalarımızı da bekliyoruz.
Hocam kayıt altında şu an. Başlatayım ben müsaadenizle.
Buyurun hocam.
Bir yansı paylaşmayacağım çünkü yansı böyle bazen çevrim içi toplantılarda aramıza girebiliyor. O yüzden biraz daha sözel gidecek müsaadenizle. Öncelikle merhabalar. Mehmet Başcıllar ben, Malatya Turgut Özal Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü öğretim üyesi. Şu an her ne kadar salonda toplamda 4 kişi olsak da bu kayda geçeceği ve sonra da izlenmesi için çabalar harcayacağımız için ben sanki bizi ilerideki yüzlerce izleyecek arkadaşımıza hitaben yapmış olayım, en azından öyle umut edelim. Bugünkü konumuz benim kendi sunumum, sosyal hizmet oturumundaki sunumum, ekolojik yaklaşım ama bunu ilk söyleyince zaten bu sosyal hizmetten biz bunu biliyoruz. Yabancı olduğumuz bir konu değil. Tepkiler alınabilir ama bunu pandemi deneyimleri ışığında ekolojik yaklaşımın aslında bir yeniden test edilmesi olarak değerlendirebiliriz. Bu anlamda bugünkü sunumum zaten doğası gereği 10-15 dakikalık bir sürede bitirmeyi planlıyorum. Ve biraz da ekolojik yaklaşım çerçevesinde pandemi deneyimlerimize bir göz atmakta yarar görüyorum. Şimdi ekoloji sözcüğü canlıların hem kendi aralarındaki hem de çevreleriyle olarak olan ilişkileri ve bunu inceleyen bir bilim. Ve burada bizim karşımıza 3 tane olgu çıkıyor. Fiziksel çevre, sosyal çevre ve kültürel çevre. Tabii bu çevrenin boyutlarını farklı kaynaklarda, farklı şekillerde görebilmemiz mümkün. Pandemi perspektifinden baktığımızda fiziksel çerçeve, zamanımızın büyük bir çoğunluğunu evlerimizde geçirdik. Açık havaya kimi zaman bizim için büyük bir ödül haline geldi. Yani doğayla buluşmamız ve kültürel çevre olarak da pandemi süreci bizim dilimizi, <laughs> ortaya konulan sanat ürünlerini dahi etkiledi. Ve aslında ekolojik yaklaşımın ortaya çıkışı her ne kadar pandemiyle ilişkili gibi bir ilişkilendirerek anlatsam da geçmişi Mary Ellen Richmond'a kadar gidiyor ki o 1917 yılındaki kaleme aldığı Sosyal Tanı adlı eserinde çevrenin sosyal müracaatçının işlevselliği üzerinde son derece önemli roller oynadığını zaten dile getirmişti ama ekolojik yaklaşımın tarihsel süreçteki gelişimize baktığımızda German'ın, Gitterman'ın, Mayer'in özellikle 70'li yıllardan sonra koyduğu fikirlerin bugünkü haline almasında, ekolojik yaklaşımın bugünkü haline almasında etkili olduğunu görüyoruz. Ve tabii Euro Bronfenbrenner'de onun üretimleri, onun sosyal hizmette koyduğu eserlerin sosyal hizmetle bütünleşmesi ve günümüzde ortaya koyduğumuz çevresi içinde birey anlayışı bugünkü haline aldı ve gelişimini sürdürüyor. Burada ortaya çıkan bazı kavramlar var. Sıkça duyuyoruz ve hatta sosyal hizmetin tanımında da duyuyoruz. Çevresi içerisinde birey, denge, çevre birey uyumu, birey çevre uyumu gibi bu ikircikli yapıyı görebiliyoruz. Her ne kadar sosyal hizmet kuramları Bunun kitaplarında sanki küresel düzeyde kabul gören bir tanım gibi anlaşılsa da aslında ekolojik yaklaşım daha çok ABD ve Kanada ekolünde üzerinde duruldu ama İngiltere ekolünde sistem yaklaşımı, sistem kuramının daha çok benimsendiğini görüyoruz. Kavramlara hızlıca göz atmak gerekirse karşılıklılık, uyum, çevre, mevki, güç, hayatın evreleri, yaşam evreleri de diyebiliriz. Stres, stresle baş etme, resilience dediğimiz elastikiyet, koruyucu faktörler gibi kavramların ekolojik yaklaşımı var eden kavramlar. Şimdi bu kavramları biraz pandemi dönemiyle beraber düşünmek istiyoruz. Mesela ekolojik yaklaşımın ilkelerinden biri diyor ki insan karmaşık bir varlık ve insanı, doğasını mekanik ve doğrusal terimlerle açıklamak zor diyor. Şimdi bunu bir cebimize koyalım. İnsan doğrusal olmayan bir canlı, karmaşık bir canlı. 10 Nisan 2020 tarihi daha yakın bir olay. Ne oldu? Pandemi günde 1006 can alıyordu Türkiye'de. Saat 10'u gösterdi. 31 kentte 48 saatlik sokağa çıkma yasağı ilan edileceği duyuruldu. Ve bu hatırlarsanız böyle insanlar marketlere akın etti akşam geç saatte. Çünkü bir daha marketlerin, fırınların ne zaman açılacağı bilinmiyordu. İnsanlar ekmek kuyruklarına girdiler. Tabii orada bir sürecin yönetiminde de zorluklar olmuştu, güçlükler olmuştu, hata da vardı. İnsanlar panik içerisinde birden sokağa akın ettiler. Ve o akşam, yani o 9 Nisan'a 10 Nisan akşam bağlayan gece binlerce insan sosyal mesafe kurallarını bozdu ve marketlere akın etti. Ve o geceden aklımızda kalan Lupo almış, marketten Lupo almış bir bireydi ve bu medyaya da konu oldu. Kimse onun sosyal yardım aldığını, kimse yoksullukla baş etmeye çalıştığını, kimsenin de zaten kendisine çok zengin biri olduğunu söze getirdi. Ama bu infodeminin ta kendisiydi. Bunu cebimize koyduk. Hemen üzerinden bir ay geçti ve sokağa çıkma yasakları tekrar ilan edildi. İnsanlar, daha doğrusu sokağa çıkma yasağının ilan edileceği haberini aldı ve insanlar Bodrum'a doğru akın ettiler ve Bodrum'un girişi trafiğe kapandı. Şimdi iki tane olgudan söz ediyoruz. Birinde Lupo almaya çalışan bir birey sosyal medyada lince uğradı. Çünkü lince uğramasının nedeni nasıl Lupo alırdı, nasıl markete giderdi, pandeminin yayılmasını hızlandırmıştı, bilinçsiz de şuursuzdu ve ciddi anlamda hakaretlere maruz kalmıştı. Öte yandan Bodrum'a, Kuşadası'na, Antalya'ya pandemi sokağa çıkma yasakları haberini alınca trafik oluşturan bireyler gayet hoş karşılandı. Ve onların bir lince uğramadılar. Buradan çıkarımımız şu. Toplumsal güç ilişkileri sosyal normların inşa edilmesine neden oluyor ve toplumun kırılgan grupları daha yoğun lince, baskıya maruz kalıyorlar.
Dolayısıyla ekolojik yaklaşımın ilkesine geri dönelim. İnsan karmaşıktı, anlaşılması zordu. Doğrusal ilişkilerle anlayabilmek güçtü. Gerçekten de öyle. Veya vaka sayılarına göre pandeminin başında verdiğimiz yoğun tepkiler sonra vaka sayıları çok daha fazlayken insanlar bir rehavete kapıldılar. Başa dönelim. İnsan davranışlarını, insanın öngörülerini, insanın vereceği kararları formülize edebilmek olanaklı görünmüyor ve pandemi de bize bunu gösterdi. Ekolojik yaklaşımın ilkeleriyle de bunu tekrar teyit etmiş olduk. Bir diğer bileşen, dedik ki ekolojik perspektif diyordu ki sistemler denge için çaba gösterir. Peki, pandemi geldi, eve kapandık ve iş yapış şeklimiz değişti, alışveriş alışkanlıklarımız, eğitim uzaktan oldu. E-posta kullanmaya başladık. Daha önceden lisans öğrencilerimizin e-posta hesapları bile yokken artık e-posta alışverişi yapmak olağan bir hal oldu. İş yapış şekillerimiz değişti, toplantılar değişti, boş zaman değerlendirme etkinliklerimiz değişti, haberleri takip ettiğimiz platformlar değişti ve hatta sanat eserleri değişti. Çevrim içi ortamlarda çeşitli gösteriler oldu ve buna çevrim içi olarak katılındı. O zaman görmemiz gereken nokta şu: evet, bireyin tutum ve davranışları değişti ama çevre de değişti ve çevre, özellikle sosyal çevre, hatta fiziksel çevre, kültürel çevre değişimlere de ayak uydurmaya çalıştı. Burada da iki yönlü ilişkiyi görüyoruz. Bir diğer konu, ekolojik yaklaşım diyordu ki, özellikle ekolojik yaklaşımın dar bir şekilde ele alındığında diyordu ki, çevreyi dar bir şekilde ele alalım diyordu. Şimdi biz pandeminin başında uzaktan eğitim başlayınca neyi düşündük? Evet, yüz yüze eğitim olmaz, uzaktan eğitimi başarabiliriz ve yüz yüze eğitimin çıktılarını uzaktan eğitimle de alabiliriz. Bu neyi etkilerdi? İşte çocuk artık bilgisayar karşısında olacaktı, ekran karşısında olacaktı. Acaba derse odaklanabilir miydi? Bu tartışmayı yapıyorduk ki 29 Eylül 2021 tarihi, yani bunu pandeminin başlangıcının üzerinden bir yıldan fazla zaman geçtikten sonra bilimsel çalışmalar bize şunu gösterdi. Çocuklar eve dönüş sonrasında, yeni normale alıştıktan sonra, yani yüz yüze eğitim tekrar başladığında okula alışmakta zorlandılar. Şiddete eğilimlerinin daha fazla olduğunu fark ettik ve çocuklar ailelerinden ayrılma noktasında kaygı duydular. Yine bizim kişisel gözlemlerimiz, bilimsel çalışmalar da bunu gösteriyor. Okul öncesi eğitim veya ilkokul çağındaki çocuklar okula yeniden uyum sağlamak noktasında zorluk yaşadı ve yaşamaya devam ediyor. Ve hatta kim bilim insanları pandemi dönemindeki uzaktan eğitimin etkilerinin onlarca yıl, onlarca yıl sonra bu etkilerini göreceğimizi, bundan sonraki kuşakların da ortaya çıkacak değişimlerin hali hazırda öngörülemeyebileceğini bize söylüyor. O zaman ekolojik yaklaşımın dar bir çerçevede değil, geniş bir çerçevede ele almamızın gerektiğini bir kere daha teyit etmiş olduk pandemi deneyimlerimizle beraber. Evet, bizler mikro, mezo, egzo, makro, krono sistemler bağlamında ekolojik yaklaşımda içerisinde yaşadığımız çevreyi, bireyi, çevresi içerisindeki bireyi ele alıyoruz. Bunda mahsur yok. Ama pandemi bağlamında baktığımızda sokağa çıkma yasaklarında o mikro sistemin içerisinde birlikte yaşanılan Bireyler, aile üyeleri, mezosistemin içerisinde o aile üyeleri arasındaki iletişim örüntüleri veya egzosistem içerisindeki evet anne uzaktan çalışıyor ama uzaktan çalışma ve çocuk ihmali. Çocuğun bakımı örneğin meselesi önemli bir sorun haline geldi. Veya makro sistemde içerisinde yaşadığımız toplumdaki sağlık sistemi, sağlık sisteminin üstlendiği yük veya kronosistem bağlamında sırf pandemi döneminden kaynaklı sosyal sorunlar karşımıza çıktılar. Şunu biliyoruz, ekolojik yaklaşımın ilkeleri çerçevesinde şundan eminiz. Sistemin bir parçasına yapacağımız müdahale bütünü etkiliyor. Veya şundan eminiz, bizler müracaatçının çevresine uyum sağlayıp sağlaması veya çevrenin bireye uyumu noktasında inceleme yükümlülüğümüz var. Bireylerin çevrelerine uyum sağlama noktasında çaba içerisinde olduğunun farkındayız. Ve denge bozulduğunda stresle karşılaşılıyor ve ekonomik ve sosyal engellerle karşılaşıldığında, yani bireyler gereksinimlerini karşılayamadığında kendilerini sorunun bir parçası olarak hissediyorlar. Şimdi o zaman biraz sosyal sorun konuşalım. Pandemi dönemine bağlamında baktığımızda TÜİK'in yaptığı açıklamalar resmi açıklamalardır. Güvenilirliği bir sosyal bilimci olarak tartışmaya açık. Ama her zaman bizler gerçeğin resmi rakamların üzerinde olduğunun bilinci içerisinde hareket eden insanlarız. TÜİK diyor ki bir önceki yıla göre aynı ayına göre Temmuz'da işsiz sayısı 506 bin kişi arttı. Ve biz gerçeğin bu rakamların çok daha üzerinde olduğunu zaten farkındayız. Veya İstanbul Ticaret Odası'nın yaptığı açıklama var. Ankara Ticaret Odası'nın yaptığı açıklama var. İstanbul diyor ki 20 bin işletme kapandı. Ankara Ticaret Odası diyor ki 15 bin işletme kapandı. Kapanmaktan kastım faaliyetlerine uzun bir süre ara verdiler veya temelli kapandılar. Burada 35 bin işletmeden bahsediyoruz. Yani sadece İstanbul, Ankara bağlamında baktığımızda on binlerce insanın gelir kaybına uğradığını, düzenli gelir elde edemediğini görüyoruz. Şimdi biraz karışık gidiyorum gibi ama gerçekten de pandemi döneminin yaşattığı deneyimleri zaten doğrusal bir şekilde açıklayabilmek çok da olanaklı değil. New York, ta Birleşmiş Milletler'in yaptığı açıklama diyor ki pandemi döneminde intihar oranları arttı. Hocam siz bilim insanısınız, kongrede böyle açıklamalarla mı konuşacaksınız? Evet, çünkü şu an hala bu dönemin içerisindeyiz ve kanıta dayalı verilerle, çok emin rakamlarla konuşabilmek güç. Ama hepimiz bu rakamların bir hayli büyük olduğunu farkındayız. Şimdi burada evet ortada ciddi bir sorunlar var. Bizler beklentilerimiz neler? Yani müracaatçıdan ne bekliyoruz veya müracaatçı bizden ne bekliyor? Ve bulunacağımız müdahalenin farklı sistemler üzerindeki etkileri neler? Mesela evden çalışan bir anneyi, ebeveyni düşünelim. Sosyal hizmet gereksinimleri ne olacak? Evde bakım hizmeti mi bekliyor? Bunu alamadığında etkisi iş yaşantısına. Çocuğun iyilik halini düşünelim, çocuğun yüksek yararını düşünelim.
Özellikle okul öncesi eğitim kurumlarının kapalı olduğu dönemleri düşünelim. Yani gerçekten tam bir sarmalın içerisindeyiz ve bu sadece Türkiye anlamında değil, tüm dünyada böyle. Dolayısıyla yeni normale uyum sağlamayı bir yana, yeniden pandemi öncesi hayata geri dönüş de bizim iki kere uyum meselesinin gündeme gelmesine neden oluyor. İşimiz burada kolay değil. Bu kısa sunumumda sosyal hizmet uzmanları olarak elimizde sihirli çubuklar var, mucizeler yaratacağız ve pandeminin ortaya koyduğu sosyal sorunları bugünkü sunumumla çözüyoruz. Bunun formülize edeceğiz, bunun nihai reçetesini vereceğim gibi bir iddiam zaten yok. Ama şunun farkındayız. Pandemi öncesine göre daha büyük sorunlarla baş etmek zorunda olduğumuz aşikar. Ve tabii sadece bunun üzerine yeniden konuşmaya, düşünmeye ihtiyacımız olduğu aşikar. Şimdi sosyal harcamalara baktığımızda evet, 1980'lerden geldiğimizde, 2016'ya göre geldiğimizde Türkiye'de sosyal harcamalar geçmişte %2 civarındayken 2016 yılında bu oran %12,5. Yani evet, sosyal harcamalar noktasında her geçen yıl bir artış var. Ama pandemi sürecinde çıkan gereksinimler sadece sosyal harcamalar, ülkelerin bütçelerinden ayırdıkları payla telafi edemeyecek kadar büyük olduğunda hemfikiriz. Ve dolayısıyla sınırlı olan kaynakların da bilimsel veriler ışığında sosyal hizmet uzmanlarının deneyimleri, bilgileri ve özellikle uzman <laughs> personelin alacağı kararlar doğrultusunda kullanılması gerekiyor. Aksi halde zaten sınırlı olan kaynakların heba edilmesi gibi bir lüksümüz söz konusu olmamalı. Hele hele pandemi öncesi dönemde toplam nüfusun %34'ünün sosyal yardım aldığını ve sadece 2020 yılında sosyal yardıma gereksinim duyan bireylerin sayısının 2019 yıla göre %102 arttığını göz önüne aldığımızda, biraz rakamlarla konuşuyorum ama zaten pandemi öncesindeki rakamlar da hiç parlak değildi. Pandemi sonrasını konuşmak bir hayli güç olsa gerek. Öte yandan evde kalan ergenler, gençler, üniversiteler ekran karşısında çok fazla zaman geçirmek zorunda kaldılar. Gerek profesyonel alanda gerek de internet bağımlılığı meselesi gün yüzüne çıktı ki bu depresyonun, kaygının, endişenin, yalnızlığın ilişkili olduğu zaten şu an bilimsel verilerle bunu ortaya koyabiliyoruz. Ve önümüzde de bunun daha büyük bir sorun olarak karşımıza çıkacağı aşikar, çünkü artık ekranlarla hiç olmadığı kadar iç içeyiz. Bu da çocukların yüksek yararı, gençlerin iyilik hali noktasında bir gündem maddemizi oluşturacak. Ve son olarak artık sonlarıma geliyorum. Sunumun bana ayrılan sürenin sınırlı olduğunu farkındayım. Aslında konuşacak çok şey var. Benden sonraki hocalarım da yine oturumlarda bunlara çok önemli katkıları olacaklardır. Ben Oxfam'ın raporuyla bitirmek istiyorum. Raporun adı Eşitsizlik Virüsü. Olay çok taze. Covid'in hala içerisindeyiz, hala devam ediyor. Bunun üzerine konuşmak tabii ki deneyimler çok taze olduğu için nihai değerlendirmeler yapabilmek güç. Ama Oxfam'ın raporu şunu söylüyor.
Yoksul bireylerin, dünyanın en yoksul bireylerinin pandemi döneminde uğradığı zararı yeniden telafi edebilmeleri 10 yıllarını alacak. Ama dünyanın en zengin 1000 kişisi sadece pandeminin içerisindeki 9 aylık dönemde zararlarını telafi edebildiler. Şu an dünyanın en zengin 10 kişisi, hepsi de erkek ve pandemi döneminde servetleri 500 milyar dolar arttı. Bu rakam tüm dünyanın aşılanması için ve pandeminin ortaya koyduğu ekonomik güçlükleri eski haline getirebilmek için yeterli. Nihai olarak şunu söylemek isterim. Sosyal adaletsizlik evet vardı. Pandemi koşullarıyla çok daha ağır bir hale geldi. Sosyal hizmet uzmanları olarak sorumluluğumuzun çok daha ağırlaştığının ve sosyal hizmetin öneminin geçmişte olduğu gibi önümüzdeki süreçte de öneminin anlaşılacağının, anlaşılması gerektiğinin, anlaşılmak zorunda olduğunun değerlendiriyorum. Ve tüm beni dinleyen hocalarıma ve şu an kayıt almamız nedeniyle gelecekte bizi izleyeceklere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Sanırım Murat Yıldırım hocam ve Murat Çay hocam katılmadılar. Aslında onlar da vardı aramızda. Biraz bekleyelim.